Merhaba sevgili KursArena takipçileri ve özel güvenlik alanında bilgi edinmek isteyen değerli arkadaşlar. Özel Güvenlik Eğitimi Ders Notları serimizin altıncı videosuyla karşınızdayız. Önceki derslerimizde özel güvenlik hukukunun temel prensiplerini ve uygulama detaylarını incelemiştik. Bugün ise özel güvenlik görevlilerinin sıklıkla karşılaşabileceği veya bilmesi gereken önemli hukuki kavramlar, ifade alma süreçleri, arama, yakalama ve zor kullanma yetkilerinin detayları üzerinde duracağız. Hazırsanız, hemen başlayalım. İfade alma, sorgu, soruşturma ve kovuşturma kavramları. Öncelikle hukuki süreçte karşılaştığımız temel terimlere bir göz atalım. İfade alma, Ceza Muhakemeleri Kanunu hükümleri uyarınca, hakkında suç işlediği şüphesi bulunan kişinin Cumhuriyet Savcısı veya genel kolluk görevlileri tarafından dinlenmesi ve tutanağa geçirilmesidir. İfade alma sırasında kişiye işlediği şüphe edilen fiil bildirilerek susma ve müdafiden, avukat, yararlanma hakkı hatırlatılır. Ayrıca şüpheden kurtulması için somut delillerin toplanmasını isteyebileceği de belirtilir. Sorgu, kişinin hakim tarafından ifadesinin alınması işlemidir. Soruşturma, Cumhuriyet Savcısı ve Genel Kolluk tarafından herhangi bir suçla ilgili yapılan her türlü kanuni işlemdir. Kovuşturma, mahkemelerde hakim tarafından yapılan herhangi bir suçla ilgili tüm kanuni işlemlerdir. Yaş küçüklüğü ve ceza sorumluluğu. Türk Ceza Kanunu'nun otuz birinci maddesine göre, bir fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış olan çocukların ceza sorumluluğu yoktur. Eğer kişi sağır ve dilsiz ise, on beş yaşını doldurmamış çocukların da ceza sorumluluğu bulunmamaktadır. Bu kişiler hakkında ceza soruşturması yapılamaz, ancak çocuklara özgü güvenlik tedbirleri uygulanabilir. Emir kavramı ve kanunsuz emir. Emir, yapılması istenilen hizmetin yazılı veya sözlü ifadesidir. Emirle ilgili temel prensipler, emir yetkili kişiler tarafından verilmelidir. Emir kanuna uygun olmalıdır. Emrin konusu suç teşkil etmemelidir. Kanunsuz emir, konusu suç teşkil eden emirler kesinlikle yerine getirilmez. Eğer kanunsuz bir emir sözlü verilirse, yerine getirilmez. Ancak amir emrinde ısrar eder ve emrini yazı ile yenilerse, emir yerine getirilir. Bu durumda emri yerine getiren sorumlu olmaz. Ancak acele hallerde yazılı emir istenmez ve bu durumda emri yerine getiren sorumlu olmaz. Konusu suç teşkil eden emir, hiçbir suretle yerine getirilmez. Aksi halde hem emri veren hem de yerine getiren sorumluluktan kurtulamaz. Anayasanın yüz otuz yedinci maddesi de, konusu suç teşkil eden emir hiçbir suretle yerine getirilmez, der. Örneğin, kişiye işkence yapılması emretmek veya yakalanan hırsızın bırakılmasını emretmek bu duruma örnektir.
Durdurma ve arama yetkisi, durdurma, özel güvenlik görevlisinin şüphe üzerine kişileri durdurarak kimlik sorma yetkileri bulunmaktadır. Durdurma bir yakalama değildir. Durdurma yetkisinin kullanılmasına neden olan şüphe ortadan kalkarsa kişi serbest bırakılır, kalkmaz ise önce kaba bir arama yapılır. Herhangi bir suç unsuruna rastlanırsa detaylı arama yapılır. Şüpheli kişi erkekse erkek, kadınsa kadın görevli tarafından aranır. Arama, gizliyi bulmak için yapılan iş ve işlemlere denir. Arama, özel hayatın gizliliğinin ihlalidir. Arama yetkisi ve makul şüphe, Ceza Muhakemeleri Kanunu, C M K, madde yüz on altıya göre, yakalanabileceği veya suç delillerinin elde edilebileceği hususunda makul şüphe varsa, şüphelinin veya sanığın üstü, eşyası, konutu, iş yeri ve ona ait diğer yerler aranabilir. Arama türleri, iki türlü arama yapılmaktadır: önleme araması ve adli arama. Özel güvenliğin arama yetkisi, beş bin yüz seksen sekiz sayılı Kanun madde yedi, özel güvenlik görevlilerinin kişileri duyarlı kapıdan geçirmeleri, el dedektörü ile üstlerini aramaları, eşyalarını X-ray cihazı ile aramaları, beş bin yüz seksen sekiz sayılı Kanunun yedinci maddesinde belirlenmiş yetkilerdendir. Bu yerlerde yapılan arama için hiçbir yerden emir veya karar alınmasına gerek yoktur. Önleme araması, hakim kararı üzerine kamuya açık yerlerde, yolda, sokakta, araçlarda, spor müsabakası alanlarında, miting alanlarına gideceklerin üzerinde ve çantalarında, polislerin elle yaptığı aramalar önleme aramasıdır. Önleme araması yapılamayacak yerler, konutlarda ve kamuya açık olmayan özel iş yerlerinde önleme araması yapılamaz. Otel odasında veya ikamet olarak kullanılan yazlıkta da önleme araması yapılamaz. Adli arama örneği, yağma suçu işlediği için yakalanan bir kişinin suçta kullandığı silahı ele geçirmek amacıyla alınan hakim kararı ile evinde yapılacak arama adli aramadır. Özel güvenliğin konut, iş yerine giriş kısıtlaması, özel güvenlik görevlileri, yangın, sel, deprem gibi tabii afet durumlarında ve imdat istenmesi hali dışında konut, iş yeri ve kapalı alanlara giremez ve bu yerlerde arama yapamaz. Kontrol noktasında arama, kontrol noktasında üstünü ve eşyasını aratmak istemeyen kişi içeri salınmaz ve iş yerine girişine izin verilmez. İş yeri ve konut araması, kişinin özel hayatının gizliliği ve özgürlüğünü ihlaldir. İzinsiz olarak bir kişinin özel iş yeri ve konutuna girmek ise konut dokunulmazlığı özgürlüğünü ihlalidir. Arama kararı yetkilisi, normalde arama kararını hakim verir. Ancak hakime ulaşılamamış ve gecikmesinde sakınca bulunan hallerde önleme arama emrini mülki amir, adli arama emrini ise Cumhuriyet Savcısı verir. Hukuka uygun, aykırı aramalar, suç işledikten sonra makul şüphe durumunda yapılan arama hukuka uygundur.
Kuruma ait malların kurum dışına çıkarılmasına dair emareleri bulunması durumunda yapılan arama hukuka uygundur. Yakalanan şüphelinin aranması hukuka uygundur. Makul bir şüphe yokken yapılan arama hukuka aykırıdır. Makul bir şüphe yokken bir kişinin üzerine arayan kamu görevlisi, haksız arama suçu işlemiş olur. Yakalama yetkisi, yakalama tanımı, hakim kararı olmadan bir kişinin geçici olarak özgürlüğünün kısıtlanması halidir. Yakalama, kamu güvenliği ve düzenine veya kişinin can ve mal güvenliğine yönelik bir tehlikenin ortadan kaldırılması için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, emare veya delil bulunan kişinin özgürlüğünün fiilen geçici olarak kısıtlanmasıdır. Yakalama, kişi özgürlüğünü ve hürriyetini kısıtlar. Yakalanan kişiye hakları, yakalanan kişiye yakalama sebebi, hakkındaki iddialar, susma hakkı ve müdafiden yararlanma hakkı derhal yazılı olarak, mümkün değilse sözlü olarak bildirilir. Yakalama türleri, birinci. Önleme yakalaması, kamu güvenliği ve düzenine veya kişinin can ve mal güvenliğine yönelik bir tehlikenin ortadan kaldırılması için denetim altına alınması gereken kişinin yakalanmasıdır. Örneğin, kişinin sağlığı veya vücudu bakımından mevcut tehlikeden korunma gayesiyle yapılan yakalama. İkinci. Adli yakalama, suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, emare veya delil bulunan kişinin yakalanmasıdır. Örneğin, hırsızın veya bir cinayet failinin yakalanması. Yakalama yetkisi kimlere aittir? Yakalama yetkisi kolluk görevlilerinin yetkisindedir. Ancak suçüstü halinde herkesin yakalama yetkisi vardır. Videomuzu beğenerek destek verebilirsiniz. Gözaltına alma yetkisi, gözaltına alma yetkisi Cumhuriyet savcılarındadır, uygulama yine kolluk tarafından yapılır. Tutuklama yetkisi, kişinin cezaevine konulması olan tutuklama, yalnızca hakimin yetkisindedir. Çocukların yakalanması, bir fiili işlediği anda on iki yaşından küçük çocuklar ile on beş yaşından küçük sağır ve dilsiz çocuklar hakkında yakalama yapılamaz. Ancak kimlik ve suç tespiti amacıyla yakalandıktan sonra derhal serbest bırakılırlar. Yakalama sonrası işlemler, yakalama işlemi vakit geçirmeksizin genel kolluk tarafından nöbetçi Cumhuriyet Savcılığına bildirilir ve tüm işlemler nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda yapılır. Çocukların bir suçtan yakalanması halinde mutlaka anne babasına bilgi verilir ve istemese dahi mutlaka avukat bulundurulur. Özel güvenlik görevlisinin yakalama yetkisini kullanabileceği durumlar, kişinin suçu işlerken yakalanması, suçüstü.
Suçüstü bir fiilden dolayı kişinin kaçma olasılığının bulunması. Takibi şikayete bağlı olmakla birlikte çocuklara karşı suç işlenmesi. Kendisini beden ve aklen idareden aciz kişilere karşı suç işlenmesi. Yetkili mercilerce hakkında yakalama emri bulunan kişiler. Sarhoşluk fiili işleyen kişiler. Olay yerinde görevine ait işlemleri kasten engelleyen veya yetkisi dahilinde verdiği emirlere karşı gelen kişiler. Kişinin sağlığı veya vücudu bakımından mevcut bir tehlikeden korumak amacıyla. El koyma ve emanete alma, el koyma, bir mal veya eşya üzerinde zilyede ait tasarruf yetkisinin kamu gücü kullanılarak kaldırılmasına denir. El koyma kararı yetkisi hakime aittir. Kolluğun el koyma ile ilgili yapmış olduğu işlem emanete almadır. Emanete alma, terk edilmiş bir şeyin özel güvenlik görevlisi tarafından bulunduğu yerden alınarak emin bir yerde tutulmasına emanete alma denir. El koyma çeşitleri, birinci. İdari önlemi el koyması, görev alanına girerken suç teşkil etmeyen ancak içeri alındığında tehlike doğurabilecek eşya, örneğin spor müsabakalarına sokulması sakıncalı olan eşya gibi durumlardır. İkinci. Adli el koyma, suçta kullanılan eşya, teşebbüs aşamasındaki bir suçta kullanılmak üzere hazırlanan eşya, kullanması, yapılması, taşınması, bulundurulması, satılması suç teşkil eden eşya, serseri ve sabıkalıların üzerinde bulunan ve suç işlemeye yarayan eşyalar adli el koymayı gerektirir. Üçüncü. Bulunmuş veya terk edilmiş eşyaya el koyma. Zor kullanma yetkisi, kanuna uygunluk sebepleri, zor kullanma yetkisi, kanun hükmünü icra, yetkili amirin emrini icra, meşru müdafaa, zaruret hali ve hakkın icrası gibi kanuna uygunluk sebepleri çerçevesinde kullanılır. Türk Ceza Kanunu madde yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıda geçer. Kolluk ve zor kullanma, kolluk, kamu düzeni ve güvenliğinin korunması, suçların önlenmesi, suç işlendiği takdirde fail ve delillerin tespit edilmesi amacıyla devlet tarafından kurulan, suç konusuyla orantılı olarak temel hak ve hürriyetleri kısıtlama ve zor kullanma yetkisine sahip birimlere denir. Zor kullanma tanımı, direnme ve saldırmanın mahiyetine ve derecesine göre, şüpheliyi etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan oranda bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartların gerçekleşmesi durumunda silah kullanma durumuna zor kullanma denir. Zor kullanma unsurları, bedeni kuvvet, görevlinin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde doğrudan doğruya kullandığı bedeni gücü ifade eder. Maddi güç, görevlinin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kullandığı kelepçe, kop, basınçlı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller ile diğer hizmet araçlarını ifade eder.
Zor kullanmanın temel ilkeleri, birinci. Kanunilik, zor kullanma kanuna uygun olmalıdır. ikinci. Zorunluluk, zor kullanmak için zorunluluk olmalıdır, son çare olmalıdır. üçüncü. Dengelilik, orantılılık, zor kullanma amaçla orantılı olmalıdır. Amaca ulaşıldığında zor kullanmaya son verilmelidir. Zor kullanma sınırının aşılması, Türk Ceza Kanunu madde iki yüz elli altıya göre, zor kullanma yetkisine sahip kamu görevlisinin görevini yaptığı sırada kişilere karşı görevinin gerektirdiği ölçünün dışında kuvvet kullanması halinde kasten yaralama suçuna ilişkin hükümler uygulanır. Zor kullanmayla ilgili yanlış ifadeler, sınav sorularında çıkabilir, zor kullanma kısa süreli olmalı. Zor kullanmanın derecesi güvenlik görevlisinin gücüyle orantılı olmalı. İhtara gerek kalmaksızın zor kullanılmalı. Zor kullanmak şüpheliyi cezalandırmak ve tutuklamak olmalı. Bu ifadelerin hepsi yanlıştır. Zor kullanmadan önce ihtar, zor kullanmadan önce ilgililere direnmeye devam etmeleri halinde doğrudan doğruya zor kullanılacağı ihtarı yapılır. Ancak direnmenin mahiyeti ve derecesi göz önünde bulundurularak ihtar yapılmadan da zor kullanılabilir. Zor kullanma derecesinin takdiri, zor kullanma yetkisi kapsamında direnmeyi etkisiz kılmak amacıyla kullanılacak araç ve gereç ile kullanılacak zorun derecesini görevli kendisi takdir ve tayin eder. Ancak toplu kuvvet olarak müdahale eden durumlarda zor kullanmanın derecesi ile kullanılacak araç ve gereçler, müdahale eden kuvvetin amiri tarafından tayin ve tespit edilir. Özel güvenlik görevlilerinin zor kullanmasını haklı kılan durumlar, zilyetliğin gaspı, zilyetliğe saldırı, meşru müdafaa, zorunluluk hali. Bu dört maddenin tamamında özel güvenlik görevlisinin haklı olarak zor kullanma yetkisi vardır. Oransız ölümcül güç, güvenlik görevlisinin oransız ölümcül güç kullanması halinde tehlikeli olan temel hak ve özgürlük, yaşam hakkıdır. Orantılılık ve kademelilik ilkesi, zor kullanmada orantılılık ve kademelilik ilkeleri, anayasamızda yer alan ölçülülük ilkesi ne karşılık gelir? Zor kullanma deyince aklımıza mutlaka ölçülülük ilkesi gelmelidir. Kelepçe takılması ve ihlal edilmesi muhtemel hak, kelepçe takılması halinde ihlal edilmesi muhtemel olan öncelikli hak, aşağılayıcı muameledir. Evet arkadaşlar, özel güvenlik hukuku ve kişi hakları dersimizin bu bölümünü de tamamlamış bulunuyoruz. Bu bilgiler, özel güvenlik mesleğini icra ederken karşılaşacağınız hukuki çerçeveyi ve sorumluluklarınızı anlamanız için çok değerli. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve KursArena kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarak yeni eğitim videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımızı da izleyerek bilginizi pekiştirebilir ve güncel kalabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda kelepçe ile ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.